Kripto Bakış'tan herkese selamlar. Bugün 17 Ocak 2023 günlerden salı. Bakalım başlıklarda neler var. Ve makroekonomi tarafında Asya'dan çoğunlukla gelen birçok haber. Ve kripto tarafında Bitcoin'in fiyatlanması yukarı yöndeyken yine haberler Asya tarafında. Herkese yeniden selamlar. Hafta başı itibariyle tabii ki ABD endekslerinde biliyorsunuz ki tatil sebebiyle kapanış vardı. Bununla birlikte tabii ki biraz daha risk iştahına yönelen yatırımcılar hem stable coin'lere giriş yaptılar hem de kripto ekosistemindeki Bitcoin, Ethereum ve birçok altcoin'in fiyatlanmasında etkin rol oynadılar. Yani bu ne demek? İşlem hacminin yüksek olduğunu gösterdi bizlere. Evet, şimdi makroekonomik taraftan hızlı bir şekilde giriş yapıyorum. Böyle bir feedback vermek istedim size öncesinde. Tabii ki makroekonomi tarafında baktığımızda Japonya Merkez Bankası'nın kararı biraz daha dikkat çekiyor, odak noktası oluyor. Bunlardan en büyük sebeplerden biri biliyorsunuz ki devlet tahvil alımları gerçekleştiriyor olması. Yine de buna rağmen getiri oranı çok fazla yüksek değil. Yine bugün Japonya Merkez Bankası tarafından konuşmalar takip edilecek. Hangi yönde konuşmalar olacağı oldukça dikkatli izlenecek piyasa bakımından. Evet, bunun arkasından tabii ki Avrupa endekslerine bakıyoruz. Biraz daha yatay negatife dönmek üzere bir kapanış gerçekleştirdi. Tabii bunun akabinde de sabah saatlerinde Asya piyasası karışık bir görüntüde. Yine bu sabahın erken saatlerinde açıklanan Almanya'nın tüketici enflasyon verisi oldu. Yüzdelik bir oranda azalma gösterdi beklenti doğrultusunda. Evet, bugün ekonomik takvime baktığımızda Amerika'daki iki veri takip edilecek. Biri Fed'in FOMC üyesi Williams'ın konuşması olacak. Piyasa dikkatlice bu konuşmayı dinleyecek. Ve diğeri de New York Üretim Endeksi olacak. Evet, kripto ekosistemine geldiğimizde Bitcoin'in fiyatlanması 20.116 dolardan sabah saatlerinde işlem görüyordu. Ethereum ise 1500 doların üzerindeydi. Tabii ki geri çekilmesi halinde yine 1450'lere kadar inebilir. Ama bugünkü seyire baktığımızda dolar endeksin gevşemeye gitmesi, Japon yeninin güçlenmesi ve akabinde aslında Bitcoin'in fiyatlanması da biliyorsunuz ki dolar endeksine ters korelasyonda. Bununla birlikte de hala yükselişteki trendini korumaya çalışıyor ama bugün biraz daha yatay pozitifte kalacağını düşünüyor olabiliriz. Yine altcoin'lerde ciddi rally yapanlar vardı, öne çıkanlar. Bunlara da bakacağız. Özellikle Curve'ün bu hafta başı itibariyle konuşulduğunu duyuyoruz. Ama altcoin'lerde de ciddi fiyatlanmaları artık gelmiş olanlar da mevcut diyebiliriz. 2018 yılı itibariyle şimdi size kripto kışındaki döngülerden bahsedeceğim. 300 neredeyse 86 gün boyunca beklenen bir durgunluktan sonra fiyat yükselmesine gitmişti Bitcoin. Tabii ki bunun akabinde enteresan bir durum oldu. Bu duruma tutarlılık gösteren bir yükselişe şahit olduk. O da aslında Günlük hareketli ortalamaya, 200 günlük hareketli ortalamaya baktığımızda yine 381 günün üstünde bir yükselişe şahit olduk. Bu tutarlılık döngüsü bir önceki döngülere benziyor ama buradaki yükselişin asıl beklenen boğa olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden dikkat edelim yine. Ne yapacağız? Bu 2023'te makroekonomi tarafında beklenen durgunlukla birlikte piyasaların buradaki anlık volatilite yaşayacağı haftalar olabilir. Tabii ki hem global endekslerde hem de kripto ekosisteminde, işte özellikle kriptoda regülasyonların net oturmadığı yönlerde biraz daha işlemlerde, alım satımda volatil piyasada kendimizi korumaya alalım diyoruz. Evet, şimdi bununla birlikte tabii ki risk iştahının cuma gününden bu yana artış gösterdiğini görüyoruz. Bakalım bu cuma kapanışına kadar fiyatlanmasını 21.000 dolar üzerinde tutacak mı Bitcoin, Ethereum'de 1300'ün üstünde kalacak mı? İşte bunlar önemli soru işaretleri. Teknik tarafta birazcık bakacağız bu detaylara. Bununla birlikte tabii ki Ethereum'a baktığımızda ve altcoin'lere baktığımızda BNB dikkat çekiyor ve Ethereum'la ilgili de şimdi geleceğim ona. Aslında Ethereum balinalarının biraz daha hareket etmek istemediğini, korku tarafında kaldığını gösteren bir zincir üstü endeksi metriği var. Bu da önemliydi. Bunu size söylemek istiyorum. Haberler kısmına geçeceğiz. Haberler kısmında ise birkaç tane gelişme var. Bu gelişme yine ne taraftan geliyor? Makroekonomi nasıl Asya tarafından biraz daha şekilleniyorsa son dönemlerde, özellikle bu pazartesiden sonra tatil olduğu için Amerika tarafındaki endeksler bu haftada biraz daha Asya'yı konuşacak gibiyiz. Çünkü oradan gelen birçok haber var. Şimdi hızlı bir şekilde başlıklara bakıyoruz. Ve Çin tarafındaki Merkez Bankası dijital yuanı bir menkul kıymet olarak kullandığını açıkladı. Aslında bu bir ticaret işlemiydi. Bu ticaret işlemi içerisinde de biraz daha mobil uygulama içerisinde olan onların ülkece bir uygulaması var. e-CNY adlı. Tabii bununla birlikte tabii ki Merkez Bankası dijital para birimini menkul kıymet olarak piyasa içerisinde ilk kullanımına işaret ettiğini duyurdu. Evet, Güney Kore'den geliyor sıradaki haber. Bir mahkemedeki olan haberi vereceğiz size. Güney Kore'deki mahkeme dahilinde bir oyun şirketinin blockchain tabanlı oyunu içerisindeki NFT'lerin yanıltıcı olması sebebiyle yasaklanma getirilmesi istendi. Tabii ki oyun şirketi de buna karşılık bir savunma gerçekleştirdi. Bakalım sonucu ne yöne gidecek? Çünkü bu da biraz daha kendi içerisindeki Güney Kore'deki bazı regülasyon maddelerini şekillendirebilir diye düşünüyoruz. Ve Japonya'ya atlıyorum oradan. Japonya düzenleyicileri kesinlikle kripto varlıkların ve finansal kurumların geleneksel bankalar kadar korumaya ihtiyacı olduğunu söyledi. Ve zincir üstü metriklere göre Ethereum balinaları Ethereum ağında ve Ethereum cüzdanlarını kullanarak daha çok stablecoin biriktirdiği ortaya çıktı. Ve genel olarak gelişmeler bu şekildeydi. Şimdi ne yapıyoruz? Fiyatlanmaya geçiyoruz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ekrana dönüyoruz. Bitcoin, Ethereum, BNB, XRP ve stablecoin'ler de dahil olmak üzere birçok fon girişi var. Çünkü Cuma gününden bu yana özellikle cumartesi bir hareketlenme gerçekleşti. Risk iştahının artış noktasına geldiğini ama yine de temkinli gitmekte faydanın olduğu bir yerdeyiz. Burada biraz daha likidite artmış durumda. İşte asıl önemli noktalardan biri buydu. Bu likiditenin artışı aslında hem kripto varlıklar için majör ve altcoin'ler de dahil olmak üzere içerideki şimdi birçok işlem hacminde yüksek seviyelere getirecek. Bu da aslında neye sebep oluyor? Tabii ki kapitülasyonun bir noktada büyümesine ve piyasa değerinin artmasına sebep oluyor. Evet, Bitcoin'e geliyorum. Bitcoin'e geldiğimde 4 saatlik açtım. Burada beklediğimiz, dün de göstermiştim burayı size, 21.500 seviyeleri. Tabii ki satışları neredeyse 21.480'e gelip tekrardan geri gerçekleştiriyor. Yani satış tarafı ayı yatırımcıları baskın geliyor. Arkasından tekrar da minik boğa hareketleri görüyoruz. Şimdi burada son zaten hacim kısmına baktığımızda ortalama hacmin hemen hemen sınırlarında devam ediyor. Şuraya baktığımızda zaten belirli bir seviyede kalan bir hacim var. Ama buradaki durum şu, yeni bir direnç seviyesi ve destek seviyesi oluşturacak mı? Asıl nokta bu. Ve buraya baktığımızda işte o ciddi yükseliş, bakın burada gerçekten mumların ne kadar uzun olduğunu görüyorsunuz, alım mumlarının. Bu iğneleri de kısa ve gayet de iyi bir şekilde gitti. Burada yüksek bir satış geldi 14 Ocak'ta ve arkasından tekrardan başa baş gidecek ama yine de boğa yatırımcıların alım tarafının ağırlıklı olduğu, risk iştahının tetiklendiği bir Bitcoin fiyatlanması. Çünkü insanlarda şöyle bir düşünce var. Daha da düşer mi? Daha da düşükten alır mıyız? Ama baktılar ki fiyatı yukarı yönlü hareket etmeye başladı. Ne oldu? Yani minik bir anlık FOMO etkisine kapıldılar ama çok anlık bir birkaç günlük bir şeydi ve arkasından zaten yine bir konsolidasyon fiyatlanması devam etti. Burada hodl yapan Bitcoin ve Ethereum'cular hala hareket etmiyor. Neden? Çünkü zararda olan birçok aslında cüzdan var, bakiye var. İşte buradaki miktarlar belirli yüksek seviyelerden alındığı için şu anki fiyatlanmalar hodl yapanların satışına sebep olmuyor. Zaten bu ne zaman olacak? Büyük ihtimal büyük boğanın geldiği dönemde gerçekleşecek. Bu da 2023 bitiminden sonra 2024'ün ilk çeyreği gibi düşünülüyor. Zaten Bitcoin'in halving'i de 2024'te gerçekleşecek. İlkbahar dönemlerinde. Evet.
Şimdi Ethereum'a geçiyorum. Ethereum'a geldiğimizde 1700 dolar kritik direnç seviyesi, arkasından 1784, işte bu seviyelerde bayağı bir süre kalmıştı Ethereum. Tekrardan şimdi geri çekildiği 1668 dolardan fiyatlanıyor. 1500 dolar Ethereum için destek seviyesi olabilir. Zaten buraya baktığımızda hareketli ortalama mumlara baktığımızda hareketli kapanış ortalamaları hemen hemen yatay tarafa dönmeye çalışıyor. Uçları da birbirinden uzak bu hareketli kapanış ortalamaların. Bakın fiyatını nerelerde belirleyecek? 1565, 1552 ve 1500. Şimdi zaten 1568'den fiyatlandığına göre 1534'e kadar, yani 21 mumluk hareketli ortalamaya göre fiyatı biraz daha aşağıya inebilir. Ama zaten son mumların yine boğa yatırımcıları tarafında olduğunu görüyoruz. Ama yeterli hacim yok. Ortalama hacmin altında. Bu da fiyatı belirli bir seviyede tutacağını gösteriyor bize. Altcoin'lerden Bonfida'ya geliyorum. Bonfida'nın tabii ki yine çok fazla hareketli olmayan bir fiyatlanması vardı. Ne zamandan beri? 18 Aralık'tan beri. 18 Aralık'tan artık 14 Ocak'a kadar ciddi bir konsolidasyon fiyatlanması geçirdi ve arkasından yükselişe geçerek beklediğimiz iki direnç noktası vardı. 0.39 vardı ve 0.46. İşte buraları geçti ve şu anki fiyatlanması 0.4653 olarak gözüküyor. Dolar bandında bakıyoruz. Bu seviye aslında sent olarak düşünebilirsiniz. Evet. Genel olarak fiyatlanmalar da bu şekildeydi. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.